Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine muhteşem bir videoyla sizlerle birlikteyim. Daha önce hiç denenmemiş bir saldırıyı sizlerle birlikte test edeceğim. Görünmez kraliçe yürüyüşü yapacağız. beş tane görünmezlik büyüm var. iki tane öfke büyüm, bir tane şifa büyüm var. Binici madenci hibrit saldırılarıyla köy binası on birde saldırılara ava çıkacağız. Bakalım hem ganimet avına çıkacağız. İnşaatçılarımız boşta, onları yükseltmeye göndereceğiz. Hem de hiç denenmemiş bir orduyu sizlerle birlikte denemiş olacağız. Normal hibriti görünmez kraliçe yürüyüşüyle kombinledim. Adı da bizim e, görünmez kraliçe. Güzel oldu bence. E, kırk iki level kral, kırk dört level kraliçe ve on dört level büyük koruyucum var. Bunları da artık yavaştan max'a doğru ilerletiyoruz. Köy binası on birde de sona doğru ilerliyoruz diğer hesaplarda olduğu gibi. İçerik üretmek için köy binası dokuz, on, on bir, on iki, on üç her binadan birer tane hesap kasıyoruz bildiğiniz gibi. Onları da ilerletmeye devam ediyoruz. Hepsini birlikte bayağı bir emek harcıyoruz. iki saniye ayırıp like atarsanız sevinirim. Farklı ordular, farklı stratejiler. Sizin yapmış olduğunuz kombin varsa da videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Güncellemelerden, turnuvalardan, çekilişlerden, köy inceleme yayınlarından geri kalmak istemiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hadi başlayalım ilk saldırıyla. Şöyle bir göstereyim. İki inşaatçım boşta, on sekiz saat sonra e, laboratuvar da boşa çıkacak. İksiri şu anda saklıyorum. Onu da kullanabiliriz bir şeyde. Bakalım bir ilk saldırıya bir gidelim. Hem dengeli rakiplere saldırmaya çalışacağım hem de şöyle milyonluk ganimet yakınlarında köyler açarsa onları da es geçmeyiz tabii ki. Hadi bismillah gidiyoruz. Güzel bir köy binası on bir açtı. Neredeyse max bir köy diyebiliriz. Yani cehennem kuleleri, iksirleri bitmiş. Sağlam savunmaları bitirmiş. Hava savunmasında yükseltme var. Kralında yükseltme var. Kraliçesi ayakta. Şimdi büyük koruyucusunu da yükseltmiş. Üst taraftan tekli cehennem kuleleri var. Şöyle yapacağım. Bakımda olan hava savunmasından faydalanıyorum. Hemen bebe ejderle de kesiyorum orayı. Direkt kraliçeyi içeri doğru atacağım. Kartal topundan kurtulmak istiyorum. Kral, okçu kulesi. Kraliçeyi görür görmez dışarıdan bir tane büyücü takviyesi göndereceğim. Şöyle hemen kilitlenir kilitlenmez. Bir gör iki tane birden attı ya. Kalem böyle bazen işte tek tıklıyorum, iki tane gönderiyor. Neyse, sıkıntı yok.
Devam, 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 devam. Hadi bakalım biraz daha. Şöyle bir tane daha. Aslında hem şifacılar hem de kraliçeyi görmez yapabilirdim. X yayından koruma amaçlı şifacımın birini telef ettim. Kartal topu inmeye yakın yavaştan. Madenciler. Biniciler. Bir öfke bir şifa. Hem kraliçe hem şifacılara görünmezlik. Büyük korucunun gücü merkezde kullanıldı. Sol taraftan bir öfke daha. X'e yavan topuna bir buz. Kralın özelliği. Of, orada bayağı bir dev bombaya patladılar biniciler hemen. Görünmez yaptım bombacı mülayim kulesinden kurtuluyorum. Devam devam devam. Kraliçemin özelliği hala duruyor. Tabi bu saldırı tamamen eğlence amaçlıdır arkadaşlar. Yani bir görünmezlik daha olsaydı kraliçeyi bir tur daha görünmez yapacaktık. Hiç sıkıntı değil. Şöyle hemen zehiri de gönderiyorum. Orada zaten bir tane girişte görünmezlik büyüsünün bir tanesini fail gönderdik. Ona rağmen üçlemeyi başardık. Sağlam denilecek bir köy binası on biri açılışta üçlüyoruz. Güzel de bir ganimet çıkarttık. Kara iksir az ama olsun. Şimdi iksirin bir tanesi, bir tane duvar basmam gerekecek, yoksa iksir deposunu taşırabiliriz. Bir tane duvar basayım, ikinci saldırı için arayışa geçeyim. Yine idare eder ganimeti olan bir köy buldum. Sağlam da bir köy binası on bir. Direkt buraya yapıştıracağım. Kartal topu üst tarafta. Şuradan ilk bu orduya aslında iki tane süper bombacı daha iyi olabilir. Kraliçe yürüyüşünü daha avantajlı bir hale getirebilmek adına. Kraliçeyi bir yürütmeye başlıyorum. Sağa doğru götüreceğim. Orada görünmezliklerle korumaya çalışacağım. kırk dört level olunca biraz zorlanıyor yürüyüşte. Şöyle hemen bir öfke büyüsü takviyesi atayım başta. Görünmezlikleri hazırda tutuyorum. Bu sefer iki tane gönderme. Şimdi bombacıyı bir gönder oradan. Oradan içeri atabilirsem.
Güzel. Devam devam. Hemen bir görünmezlik. X'den kurtuluyorum. Bir görünmezlik daha. Tesla hava savunmasına doğru ilerleteceğim kraliçeyi. Şöyle hemen bir görünmezlik daha. Şifacılarla birlikte korumam lazım. Çok güzel kraliçe. Şöyle öfkeyi kraliçede kullanmak durumunda kalıyorum. Çok iyi. Kartal topunu indirmedik. O sıkıntı olacak. Klan kalesi şimdi geliyor. Hemen bir buz büyüsü. La atsana görmezlik. Kralın gücü. La atıyorum bak ya. Of. Abi bak kaç defa tıklıyorum, şu kalem tıklamıyor. Delirtecek beni. Atsana orada görünmezliği. Her türlü kraliçenin özelliğini saklayacaktık orada. Mal. Tekliğe yakalandı şimdi. Var ya bir tane görünmezlikle işler zora girdi. Havan topundan da kurtulduk. Şifacılar biraz tanklamaya çalışıyor ama bombacı mülayim kulesi var orada. Ulan kalem, ulan kalem, ulan kalem. Delirteceğim beni ya. Görünmezliği atıyorum atıyorum atmıyorsun. Neyse her şeyi aldık zaten de. Sıkıntı yok. Sağlık olsun. Üç... Ben burayı üçlelik sayıyorum ya. O kraliçenin özelliğini şuraya saklayabilseydim hem püskürtücü alacaktık hem Tesla'yı alacaktık. Orada madenciler o kadar uğraşmayacaktı. Her türlü üçledim sayıyorum ben burayı. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Hiç moral bozmaya gerek yok. Çok güzel ordu. Devam ettiriyoruz. Eğlenmeye bakıyoruz. Hadi. Devam. Evet arkadaşlar, bir tane daha sağlam köy binası on bir buldum. Üst taraftan uygun bir şekilde köye gireceğim. Bilgisayara bağlan derken biraz süre harcadım. Şimdi oradan girme sebebim hem rakip klan kalesi o tarafta hem de e, kartal topu o tarafta. E, iki tane büyücü kulesi de var. En uygun taraf üst taraftı. E, hem sürede biraz sıkıntı yaşayacağız ya. Geç saldırmaya başladım.
Onun için şöyle kraliçe faydalanacak şekilde öfke büyüsünü biraz öne atıyorum. Temizliği hızlandırıyorum kraliçenin. Rakip klan kalesi doluysa hemen orada zehir büyüm de hazır. Görünmezlik büyüm de hazır zaten. İlerleyiş sürüyor kraliçe tarafından. Kartal topu bir indirilsin. Çoklu cehennem kulesi olması bayağı sıkıntı. Bak yine bak. Ben atıyorum, atsana şu görünmezliği. Şimdi. Devam et, devam et, devam et. Hadi bakalım, hadi bakalım. İndir şu kartal topunu. Bir buçuk dakika kaldı. Bir görünmezlik daha. Uçan kışla. Bir görünmezlik daha. Lan kaçırma şunu. Hay Allah'ım ya Rabbim. Vallahi çıldırtacaklar. Lan atıyorum atıyorum gitmiyor. Şu görünmezlik büyüsü. Büyük korucunun gücü. Şuraya hemen görünmez yapıyorum. Direkt cehennem kulesine yönlendireceğim orduyu. Tüh, cehennem kulesini de görünmez yaptım bak arada. <laughs> Arada o da kaynadı. Direkt cehennem kulesini yönlendirdim. Son kalan büyücü okçumu da gönderiyorum. Bak kraliçeyi iki direrken kaybediyorum. iki direrken kaybetmeme rağmen yine de üçlüyorum köyleri. Yani az önce üçlemedi ama ben üçlük saydım. Her türlü. Şimdi üçlenmeyecek süreden gittik. Abicim şu görünmezlikleri var ya bak atıyorum atıyorum atmıyor kalem. Şu kalemin takılması üçlükten ediyor işte. Güzel kullanmanız gerekiyor. Yani sağlam ganimeti var diye girmedik. Max'a yakın bir köy binası on bir. Uygun bir düzen diye girdik. Ee, şu da var. Geç başladık saldırıya. Ee, bilgisayara bağlan TeamViewer'la oradan kaydı aç, buradan kaydı aç. Biraz uzuyor iş. Onun için de e, girişte bazen geç kalabiliyorum. Hiç problem değil. Son bir saldırı daha atacağım. Hem ganimeti güzel hem de sağlam bir köy binası on bir bulmaya çalışacağım. iki in bir. İkisi bir arada. Hadi bakalım. Sonrasında yükseltme göndeririz. Devam. Evet arkadaşlar, kapanışta buraya saldıracağım. Ganimeti de idare eder. Ee, köyde sağlam bir e, köy binası on bir. Ama binici madenci için çok uygun diyemeyiz. Çoklu cehennem kuleleri, kartal topu merkezde. Kraliçeyi bayağı bir uzun yürütmem gerekecek.
Yine sürede sıkıntıya girmeyeyim diye lan oradan balon attım bak, balon attım, balon balon. Balon attım güdümlü avı için. Balon aktif etmedi. Gitti ve Beyzer aktif etti güdümlüyü. Biz süreden faydalanmaya çalıştıkça aksilikler üst üste devam ediyor. Moral bozmaya, moral bozmak yok. Devam ediyoruz. Görmezliği hazırda bekletiyorum. İlerle bakalım. Tam köşeden açar mısın? Tabii ki de açmazsın. Hava savunmasını indiriyoruz. Kraliçe. Devam et, devam et. Her türlü bir bombacı daha şart ya buna. Bir öfke. Bir görünmezlik daha. Lan görünmez yaptım güdümlü, nasıl patlıyorsun sen orada? Vay çakal Carlos vay. Hemen bir büyücü yardıma. Okçu kulesinden kurtulduk. Kraliçe. Lan büyücüyü yem ettin. Devam et. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et kraliçe. Çok fazla süre harcattın yine bize. Şöyle uçan kışlayı bir gönderelim yavaştan. Çok geniş alan bıraktık. Sıkıntı yaşatacak. Kraliçeye bir öfke. Biniciler. Çok bir bu şifa. Dede nereye gidiyorsun dede? Lan dede, lan dede. Büyük korucunun gücünü şimdi kullanıyorum. Son zehir de artık kraliçeye gönder. Kraliçenin özelliğini de kullan bari de. Bir türlü orduyu istediğim tarafa yönlendiremedim bak. Son üç saldırıda hep süreden gittik. Çok da uygun değil zaten ama denemiş olduk yani seksen altı, seksen yedi, doksan küsür.
Ordunun amacı zaten eğlenmek, biraz zor bir e, kombin. Amacımız görünmez kraliçe saldırılar atmaktı. Aslında biraz daha üstüne dursak hepsini üçleriz. E, tabii uygun köy bulmak da zor. Yani hem uygun köy bulacaksın hem ganimeti iyi durumda olacak. elli bin altmış bin ganimetli köy binası on bir maxlar çıkıyor oralarda. Saldırmak içimden gelmiyor açıkçası. Şimdi geri dönelim. Yükseltmemeye yeten var mı? Burada bir şey geldi mi? on bin kareksir dursun. Bir tane bomba yükseltmesi gönderiyorum. Bir tane inşaatçım dursun. on sekiz saat sonra e, laboratuvar da çıkacak. Hem duvar yükseltmesi falan yaparız. Duruma göre kahraman da gönderebilirim. Dedeyi de gönderebilirim. Evet arkadaşlar, görünmezlik büyüsüyle kraliçeyi kombinlemeye çalıştım. İlk defa denedik. Bence gayet keyifli oldu. Gayet etkili. Biraz üstünde çalışmak lazım diyebilirim. Ee, süreyi biraz daha iyi ayarlamak lazım diyebilirim. Hatta bir tane öfke ya da bir tane, aslında bir tane şifa daha alıp e, iki görünmezlik çıkartıp üç tane görünmezlikle saldırılara gidilebilir. Benim amacım görünmezlik büyüsüyle kraliçeyi görünmez bir şekilde ilerletmekti. Ben bayağı keyif aldım izlerken, umarım siz de almışsınızdır. Bu videoluk bu kadar. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoları beğenmeyi, kanala destek olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Sağlıcakla kalın.